Herkese merhaba arkadaşlar. EST Gaming Yönetim Kurulu Başkanı bendeniz estkadir. Bu akşam değişik bir şeyler yapalım dedik ve tuttular. EST dayıyla EST Kubar dediler ki gelin bir arena mod atalım. M24 elimize ver dediler. Ben de dedim ki bu iş bende, rahat olun. Hepinizin elinize koluna dalına budağına vereceğim. İzleyin ve görün.
The blue team has scored for the first time! Marked a location. Target down!
Oy, oy. Sapladiler söndüm karanlıkta.
No mercy! Killed! Enemy down!
Oh my god.
Dead! Clear!
Lan mermi bitti.
Reloading!
Kadir, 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 Kadir.
<laughs> He.
Bak gel gel. Arkamdan gel. Gel.
Lan nasıl bir adamsınız?
Gelsene.
Geldim.
Gel gel. Buraya geç. Bak buraya geç.
Tamam.
Bak biz şuradan atlayacağız. Şuradan atlayacağız karşıdan. Konteynerin üstünden.
Tamam.
Demin atladım seni vurdum ya. Oradan atlarken vur. Ben atlarken sen beni vurun zannettim.
Tamam.
Ben seni vurunca şok oldum zaten.
Aa, şuradan şuradan. Kadir. Kadir gel gel. Gel gel. Gel lan gel. Gel gel gel. Gel.
Geldim abi.
Gel gel gel.
Elif dur.
Geç şuraya.
Ya git.
Dayı dur. Lan dursana gelse.
Anam niye sıkmadı?
Bekle bir daha yapacağım. Abi yakındasın, uzaklaş uzaklaş, uzaktan vurursun ya.
İşte anlatamıyorum ki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Biz buradan bak. Bekle lan bekle.
He.
Dur. Bak biz oradan teker teker kayarak hoplayacağız, tamam mı? Sen bizi vuracaksın.
Tamam hadi.
Hadi.
Şükür mami. <laughs> Ya vuramazsam.
Kill!
Ha işte vurmadı bak. Al. <laughs> Beni vurdu.
Al. Al sana.
<laughs> Ya böyle bir tezgah mı var ya?
Şuradan geldi lan.
Abi şike var ya.
Sana kardeşim.
Bak bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Lan bir durun oğlum, bir durun lan. Durun lan. Dur.
Niye vuramıyorsun lan?
Dur. <laughs>
Clear!
İşte böyle olacak.
Kadir bak. Ya kardeşim sen benim dediğimi yapsana. Gel şuraya. Gel şuraya. Bekle. Orada bekle orada. Orada bekle. Ben şuradan atlayınca vur beni.
Kadir bir dakika dur işte. <laughs> Dur.
Annem bana vurdu.
Vurur. Yok yemedi.
Allah can.
Kadir git lan, sırayla atlayın. Git git sırayla atla. Hadi.
Elif bak seni döverim ha. Bir daha yalan söyleme. Bir daha kalk topla lan onu. Kalk o kitapları topla çabuk.
Abi aşağıdan atladın. Yukarıdan yukarıdan.
Benimle yatmayacaksın. Almayacağım seni yanıma.
Bir daha bir daha bir daha.
Lan vursana vursana.
Lan bir daha git lan, git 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 hadi. <laughs> Abi.
Abi.
Olmuyor. <laughs> Kalk git kalk git.
Abi bak gel buraya bak. Al.
Yanıma yatacak mısın dün?
Abi git sen atla bak sen nasıl vuruyorum. Git atla bak sen oradan nasıl vuruyorum.
Expired!
Git.
Ha?
Benim yanıma yat.
Tamam.
Git atla bak sen nasıl.
Tamam. He he.
Gözünü seveyim.
Benim dün yanıma yat baba.
Eğimini koy oraya bekle.
Baba.
He.
Dün benim yanıma yat.
Tamam yatacağım. Hadi bakayım. Ya bu beni vuruyor. Bu beni vuruyor komutanım ya. Bu beni vuruyor ya. Lan Kadir kalk git atla. Sarı mumyalı. Hadi gel.
Killing spree for the blue team!
Ha şöyle.
Hadi bakayım geçin sıradan. Geç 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 geç. Komutan.
Enemy down!
Uy.
Ha bu işte ya.
Target down!
İşte bu.
Tamam ya.
<laughs> Hiç ne işte. Gelin lan hadi.
Enemy down! The blue team is in the lead.
Ölmedim lan dayı.
Hadi hadi. Hadi.
Dead!
Ha böyle hava.
Vurun.
Nice shot!
Uy kayarken.
Vay helal.
Bir dakika mermi bitti komutanım. Olmadı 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 bir daha. Lan olmadı bir dakika durun kalkın gidin lan. Lan mermi yok mermi <laughs> durun durun.
Ulan atlıyorum ya işte.
<laughs> Ulan mermi yok mermi. Bir dakika hadi.
Bu videoya korku
He, al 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 al.
<laughs>
Al mermi.
Al al.
Mercy!
<laughs> Tamam teşekkür ederim. Ben şu silahı da alayım.
diyenin aklına şaşarım ben.
<laughs>
Reloading!
Bir dakika bir dakika nazar değdi. Ölmedi. Aa bak bunlar da ya Mustafa abi tam eğilmişim domalmışım mermi topluyorsun geliyorsun bana vuruyorsun ya.
Ölmedim.
Cover me!
Olmadı olmadı olmadı. Tamam Mustafa.
Lan niye vuramıyorsun? Bot musun?
Mustafa kalk git. <laughs> Kalk git lan. <laughs> Oğlum gidin lan.
Git lan. <laughs>
Tamam. Bak bir dakika bir dakika. Şimdi siz şuraya geçin.
The blue team leads with 30 seconds left.
Bak. Oğlum bir dursanıza bir şey anlatıyorum.
Fark etti. <laughs>
Lan Kadir. Bir dakika bir dakika bir dakika bak. Vuranın kaynanası evinden ayrılmasın. Vallahi bak yemin beddua ederim. Oğlum bir dursanıza.
Amin.
Lan Mustafa bir dur bak. Bir şey anlatacağım.
Vallahi hiç. Hı.
Lan vallahi bir şey anlatacağım.
Ben vurmadım Kadir at.
Bir dakika.
Lobide anlat, lobide.
Lobiden anlat. <laughs>
5 saniyesi kaldı.
<laughs>
Bırak.
Al sana.
Blue team victory.
Kazandım mı kazandım. Ya botlarla bak.
Helal be.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Orada dikiz siz böyle yan bakacağınız dikiz ben 360 atacağım size. Nasıl fikir?
Ya millet ona kurgu işte o.
Hayır abi ne kurgusu ya? Kurgu diyenin canı çıksın. Yok. Oğlum param yok, param yok. Bak gelin anlaşalım. Siz oradan
Dinle dinle bir dakika dur anlatayım sana.